Merhaba arkadaşlar. Son düzlükten herkese iyi akşamlar diler. Saygı, sevgi, muhabbetle selamlıyorum. 2 Ağustos Çarşamba İstanbul At Yarışı tahmine vereceğim. Arkadaşlar emeğe saygı diyerek kanalıma abone olmanızı rica edeceğim. Abone olmak, beğeni tuşuna basmak ücretsizdir. Ne kadar fazla abonemiz olursa beğeni tuşuna basarsanız kanalımız öne çıkar. Sizlerden herhangi bir ücret talep etmiyor. Abone olmak da beğeni tuşuna basmak da tamamen ücretsizdir. Şimdiden abone olduğunuz için, beğeni tuşuna bastığınız için hepinize teşekkür ederim. Arkadaşlar yarın İstanbul'da gün üzerinde 9 koşuluk bir program vardır. Saat 2'de birinci koşuyla birinci altılı. Saat 3.30'da dördüncü koşuyla ikinci altılı başlar. Biz birinci koşuyla başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar saat 2'de birinci koşuyla birinci altılı başlar. Handikap 16, 4 ve yukarı Araplar 1900 metre çim. Arkadaşlar güne bankoyla başlamak isteyen arkadaşlarımız 4 numara Mili Bey'i Vedat Abiş'le banko olarak değerlendirebilir. Alternatif bankomdur. 4 numara Mili Bey Vedat Abiş'le alternatif bankomdur. Dileyen arkadaşlarımız direkt banko olarak değerlendirebilir. Ben bu taya da güveniyorum arkadaşlar. Onu da sizlerle paylaşayım. Güvenmeyen arkadaşlarımız bir çizgi çekelim. Önceliği 1 numara Can Seklavi Berkant Gökçe'yle. Daha sonra 3 numara Silot Ercan Görkem Özçelik'le. 5 numara Darlanma Erhan Aktur'la. Daha sonra 7 numara Hosli diyeceğim Gökhan Yıldız'la. 1, 4 alternatif bankomuzdur. Rakip 1, 3, 5 ve 7 dedik. Arkadaşlar müsaadenizle bir yudum çay alayım. Saat 2.30'da ikinci koşu, birinci altılayan ikinci ayağıdır. Şartlı 4, 3 ve yukarı İngilizler 1200 metre sentetik. Arkadaşlar buradaki atım 3 numara Kasu. Her ne kadar 318 gün arası olsa ilk sırada 3 numara Kasu diyeceğim. Zaten bir rakip vereceğim. O da 1 numara Paneca. 3, 1. 3 de alternatif banko sayılır arkadaşlar.
Saat 3'te 3. koşu 1. altılayan 3. ayağıdır. Şart 5. 3 yaşlı Araplar 1200 metre çim. Arkadaşlar burada ilk atım 2 numara Cidalı Mertcan Çelik'le. Daha sonra 1 numara Akınay Mehmet Akyavuz'la. 7 numara Ak Filozof Gökhan Kocakay'la. 8 numara Kayıp Prens Vedat Abiş'le. Arkadaşlar 2, 1, 7, 8 bu 4 safkan orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterlidir. Büyük oyun arkadaşlarımız bir çizgi çekelim. 6 numara Bahadır takip atımdır. Muhammed Bir Bilgin'le. 5 numara Ser Şövalye Ercan Çankaya'yla ve 3 numara Lordum diyeceğim Serdar Yıldız'la. Saat 3.30'da 4. koşu. 2. altılayan başlar. 1. altılayan 4. ayağıdır. Handikap 17. 3 ve yukarı İngilizler 2200 metre sentetik. Arkadaşlar burada ilk atım 2 numara Kolstar Gökhan Kocakay'la. Daha sonra 3 numara Real Petek Mehmet Kaya'yla. Bu tay el değiştirdi arkadaşlar. 4 numara Tefo Bey Vedat Abiş'le ve 8 numara Baboz mu diyeceğim Görkem Ölçek'le. Arkadaşlar 2, 3, 4, 8 orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterlidir. Bir gün arkadaşlarımız bir çizgi çekelim. 5 numara Bikati Eray Çizik'le, 9 numara Grey Shadow Gökhan Yıldız'la ve bir de bu 1 numara Silmen'i Sadık Altay'la değerlendirelim arkadaşlar. 2, 3, 4, 8 orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterlidir. Bir gün arkadaşlarımız 5, 9 ve 1'i değerlendirebilir. Saat 4'te 5. koşu 1. altılayan 5. ayağıdır. Maiden 2 yaşlı İngilizler 1200 metre sentetik. Bir yudum çay alayım arkadaşlar. Arkadaşlar ben riski burada aldım. İnşallah maçı duruma düşmem. İnşallah takip atımdır. Bizi de yanıltmaz. Ben Mehmet Kaya'yla 10 numara Tesero Bank diyeceğim arkadaşlar. Bu tay seri bir taydır arkadaşlar.
Bundan 22 gün evvel koştu. Çim yarışında mesafe 1300'dü. Üçüncü bitirdi. Yarım mesafe 100 metre kısalıyor arkadaşlar. Ben Tesarru diyeceğim arkadaşlar. 10 numara Tesarru Mehmet Kaya ile banko diyeceğim. Arkadaşlar şayet ki 6. koşudaki önemli bir alternatif bankomuz var. Türkiye'nin teki olan Kapriz'i tek atan arkadaşlarımız Tesarru'nun yanına 8'e 9'u değerlendirebilir. Yani ben kendi şablonumda ben 10 numara Tesarru'yu banko atacağım arkadaşlar. Ben Kapriz'i yıkacağım. Onu da sizlerle paylaşayım arkadaşlar. Şayet ki Tesarru'ya güvenmeyen arkadaşlarımız bir daha söyleyeyim arkadaşlar. 8'de 9'u değerlendirebilirsiniz. Saat 4.30'da 6. koşu 1. altılayan son ayağıdır. Kısa vadeydi. 4 yaşlı Araplar 2200 metre sentetik. Arkadaşlar burada 2 numara Kapris Karataş'la alternatif banko diyeceğim. 2 numara Kapris Karataş'la alternatif bankomdur. Bir çizgi çekelim. Güvenmeyen arkadaşlarımız önceliği 5 numara Doğu Yıldızı Gökhan Kocakay'la. Daha sonra 1 numara Gökalan Muhammed Bilgin'le ve 4 numara A Turbu'yu Vedat Abiş'le değerlendirebilir. 2 alternatif bankomdur. Rakip 5, 1 ve 4'tür arkadaşlar. Saat 5'te 7. koşu. Kısa vade 6. 3 yaşlı İngilizler 1500 metre sentetik. Arkadaşlar burada 3 numara Anares Gökhan Kocakay'la alternatif bankomdur. 3 numara Anares Gökhan Kocakay'la alternatif bankomdur. Güvenmeyen arkadaşlarımıza XL rakip vereceğim. 4 numara Operasyon Vedat Abiş'le ve 5 numara Magris Flut'u Aras Karataş'la değerlendirebilirsiniz. 3 alternatif bankomdur. Rakip 4, 5. Dileyen arkadaşlarımız bu 1 numarayı da değerlendirebilir, 2 numarayı da. Yalnız ben kendi şablonumda 3, 4, 5 geçeceğim arkadaşlar burayı. 3 alternatif bakımdır. Misli kuponu yapan arkadaşlarımız deneyebilir. Rakip 4, 5'tim arkadaşlar. Saat 5.30'da 8. koşu. Şartlı 4. 4 yukarı Araplar. 1600 metre çim. Arkadaşlar buraya geldim 1 numara Tek Çare Serdar Yıldız'la.
Daha sonra 3 numara Tek Aşkım Gökhan Kocakay'la. Arkadaşlar 1, 3 orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterlidir. Bir günleyen arkadaşlarımız bir çizgi çekelim. Aradan sonra bir yarış gören 5 numara Gebze Güzelli Eşman Çizik'le. 6 numara Dilan Kız Eray Çizik'le ve 4 numara Benzenci Ercan Çankaya'yla değerlendirebilir. 1, 3 orta ölçekli kupon yapan arkadaşlarımız için yeterli dedik. Bir gün arkadaşlarımız 5, 6 ve 4'ü değerlendirebilir. Saat 6'da 9. koşu 2. altılı son ayağıdır. Maiden 2 yaşlı İngilizler 1200 metre sentetik. Arkadaşlar burada ilk atı 3 numara Kosmik Göl Eray Çizik'le. Kurtelen taydır. Kurtelen tayları aradan sonra iyi dönüş yaparlar arkadaşlar. İlk sırada 3 numara Kosmik Göl dedi. Daha sonra 8 numara Peker'in Gökhan Kocakay'la. 7 numara Nikolika Eşman Çizik'le. 5 numara Kosumuz'dan Yans Kaya Mehmet Akyavuz'la. 10 numara Tmelis İlker Soyat'la. 1 numara Bright Görkem Özçelik'le. Daha sonra 6 numara Luke Nevis diyeceğim Serdar Yıldız'la. 3, 8, 7, 5, 10, 1 ve 6'dım arkadaşlar. Arkadaşlar benim İstanbul üzerinde değerlendirmem bu şekilde. Ben biraz paraya gittim arkadaşlar. Şayet ki bankomuz gelirse şablonumuz bize kaçmaz arkadaşlar. Bankoda gelmezse can sağlığı diyeceğiz arkadaşlar. Dileyen arkadaşlarımız da kapris üzerine kurgu kurabilir. Analiz bizde, en iyi kurguyu sizler kuracaksınız. Ben dinlediğiniz için hepinize teşekkür eder. Şansınız bol olsun. İyi akşamlar dilerim.